2022 sonrası çıkan bir Samsung televizyon kullanıyorsanız bu videoyu mutlaka kaydedin, lazım olacak. Samsung TV'nizde Philips Hue ışıklarını kolayca tam uyumlu senkronize kullanabilirsiniz ve hayır, pahalı Sync Box'lara ihtiyacınız yok. Bunun için bir telefon ve bir kredi kartı yetiyor. Nasıl yapacağınızı hemen anlatıyorum. İlk iş TV'de Samsung hesabınızın açık olduğundan emin olun. Sonra ayarlar, destek ve bakım moduna girin. Bakım modunda ortadaki kendi kendini tanılamayı seçin ve sağ altta bulunan Smart Hub'ı sıfırlayın. Bu noktada şifre isterse 0000 yazın geçin ve ana ekran açıldığında da Smart Hub kurulumuna girin. Bu ekranı gördüğünüzde ise kumandanızda şunları arka arkaya yapın. Ses kapatma, ses yükseltme, kanal yükseltme, ses kapatma. Bunu başarılı bir şekilde yaparsanız karşınıza ülke seçimi gelecek. İşte burada Almanya'yı seçin ve kurulumu tamamlayın. Artık Türkiye'de henüz olmayan uygulamalara ve Gaming Hub'a TV'nizden erişebilirsiniz. Üstelik diliniz Türkçe ise tamamen Türkçe oluyorlar. Şimdi uygulamalarda Hue'yu bulup indirin. Ödeme aşamasına geldiğinizde Galaxy Store üzerinde kayıtlı kartınızla ödemeyi yapın. Bitti gitti. Artık TV üzerindeki her uygulama Philips Hue ışıklarınızla uyumlu çalışacak. Bu yöntemi bulan DH forumdaki arkadaşa teşekkür etmeyi unutmayın ve eğer